Toplama işlemi yaparken parmakla sayma yönteminden kurtuluyoruz serimiz devam ediyor. Hazır ritmik saymayı öğrenmişken eğer hala fark etmediyseniz size bir şey fark ettireceğim. Diyelim ki 6'şer ritmik sayma yapıyoruz. 6, 12, 18, 24, 30 diye gidiyor değil mi? Peki en baştan başlayalım. 6 nedir? Bir tane 6 değil mi? Bir tane 6, 6 yapar. Peki 12 ne? 2 tane 6'nın toplamıdır değil mi? 2 tane 6, 2 çarpı 6'dan 12 yapar. Demek ki ben aynı sayıları toplarken ritmik saymayı hatırlayacağım. O zaman eğer ritmik saymayı biliyorsak işimiz çok kolay. Aynı sayıların toplamı bize ritmik saymadaki ikinci sayıyı verir. 2, 2 daha 4. 2, 4, 3, 3 daha 6. 3, 6, 4, 4 daha 8. 4, 8, 5, 5 daha 10. 5, 10, 6, 6 daha 12. 6, 12, 7, 7 daha 14. 7, 14, 8, 8 daha 16. 8, 16, 9, 9 daha 18. 9, 18. Eğer ritmik saymayı biliyorsanız aynı sayıların toplamını bulmak çok kolaydır. Şimdi bu yöntemle yakın sayıları toplattıralım öğrencilerimize. Mesela 2 ile 3'ü toplayalım. Burada hiç parmakla saymaya gerek yok. 2 ve 3 sayıları bakın. 3'ü 2 gibi düşün. 2, 2 daha 4, bir tane daha eklersem 5 yapar. 3 ve 4 sayıları. 3, 3 daha 6 demiştik. Ama 4 bir tane fazla, bir tane daha eklersem 7 yapar. 4, 5 sayıları. 4, 4 daha 8 demiştik. 5'in bir tane fazlalığı var. 9. 5, 6. 5 ile 6'yı toplayacağım. 5, 5 daha 10'du. 6'nın bir tane fazlalığı var. 11. 6 artı 7. 6, 6 daha 12 idi. 7'nin bir tane fazlalığı var. 13. 7 artı 8. 7, 7 daha 14'tü. 8'in bir fazlalığı var. 15. 8 artı 9. 8, 8, 16 idi. 9'un bir fazlalığı var. 17. Demek ki ritmik saymayı kullanarak birçok toplama işlemini parmaksız bir şekilde yapabiliyoruz. Ama bunun için birazcık pratiğe ihtiyacımız var. Bu yöntemle öğrencilere farkındalık kazandırarak onları birazcık daha hızlandırabilir, parmaklardan kurtulmalarını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.